Ah bu ustalar yok mu ustalar Uğur abi? Hani diyorlar ya, cam sileceğinin motoru bozuldu, motor indirmemiz gerekiyor. Biz de şimdi turbodan dolayı motor indirdik. Aracımızda yağ kaçakları vardı turbodan dolayı, yağ basmıştı. Ve de contalardan dolayı yağ kaçakları vardı. O yüzden motorunu indirdik. Şimdi revizyondan geldi turbolar, çift turbo. Bu tarafını topladık aracın. Hasan Ustam da üst kapağını topluyor, külbüratör kapağını şu an. Bura bittikten sonra turbomuzu topladık. Burada yağ kaçakları vardı. O ringlerde yağ kaçakları vardı. Şimdi onları topladık. Gel abim böyle. Burada da diğer turbomuzun yeri. Şimdi Allah izin verirse şimdi buraya geçeceğiz. Burayı toplayacağız. Aracımız bu arada Porsche Cayenne benzinli. Biz de turbodan dolayı motor indirdik abi. Ama normalde bunlar da turbo için motor iniyor. Yani <laughs> biz silecek dolayısıyla indirmedik.